Lanet olası bitches'ların eline vermek için yine buradayız dostum. Evet Aristokrates, ne düşünüyorsun?
Ben her zamanki gibi biz bu işin ithalatını, ihracatını <laughs>
Hadi başladı yine beyler, dağılın. <laughs> Lan ne yapıyor bu adam? Beyler kaleye gönderdim. Bak o top seker, tamam mı?
evet, ortanı yaparsın.
Al işte kanka, on numara vur. Ay baba. Vuramadı.
Al Süleyman.
Adam tetikte bekliyor ya. Hadi.
Sıkıntı yok. Aa!
Vay be, adam çizgiden kurtardı beyler. Nasıl bir şanstır o. Al kankam. Vur onu. Lan.
Oo, ulan adamlar topun içine girdi.
Raki gergedan boynuzu. Geç bakayım.
Hadi bak.
Vallahi pis vurdum. Vur vur.
Abi yok, adam topun altına sıkıştırıyor kanka topu ya.
Vay arkadaş. Al kankam, o zaman bunu at.
Oğlum.
Ya da gol olsun, bırak. İzle. Hayır, <laughs> vuramadım.
O topa vursaydım var ya.
Baygın.
Ananı avradını.
Baygın hareketler bunlar. Evet dostum.
Aa, roket alamadım ya.
Ben aldım, rahat ol.
Tamam, rahat olamadım.
Gol gol. Ah be.
Oo, güzel çıkardılar lan.
Al.
Dur, orada değilim.
Çok güzel kaldı. Arkadaşlar tek kale bir maç oluyor. Ama rakip de yani eğlenceli oynuyor. Yalan yok şimdi. Beklemediğimiz bir performans sergiliyorlar. Çok enteresan bir oyun oynuyorlar.
Al.
Al bakayım. At pasını. Ah be. Hep demişimdir. Ne yapacaksan kendin yap.
<laughs>
<laughs> Golünü at hadi at. Oğlum adamlar kaleden çıkamadılar lan. Bu nasıl iş?
Al.
Kanka alamıyorum.
Alamıyor mu? Alamıyorum.
Alüminyum. Al. Yolladım vallahi yeter.
Abi bu adamlar roketi nereden buluyorlar bu kadar? Ben onu anlamadım.
Ku- İlayıklı kullanıyorlar kanka. Bizim gibi her şeye zıplamıyor. Bak adam kendi kalesine bile atıyor ben korkumdan. Benim korkumdan adam ne yap?
Oğlum yok, adamlar ge- topu geçirmiyorlar kanka yalnız hakikaten.
O o zamandı. Şimdi geçer gol.
Hele şükür ya.
<laughs> Arkadaşlar sukut gönderdim, gördünüz. Kaç kilometreyle gitti lan o, böyle bir füze gibi girdi ki anlamadım. Adam da alttan topa vurdu. Yani şükür ya. Ya Bizans'ın surlarını yıkıyoruz ya resmen ya. Yalnız
Ya Allah'ım, top girmiyor.
<laughs> yalnız adamlar çok zorladı kanka, fark ettin mi? Böyle bayağı bir zorluyorlar yani, hafif oynuyorlar.
Abi adamlar orta sahaya geçemediler, kurban olayım. Nereye zorlaması?
Ya yani şey kaleyi zorluyor. <laughs> Tutuyorlar yani, anlamadım.
Ah be.
Al ulan.
Hadi be var ya. Lan itolite bak bana nasıl vuruyor. Ya topa vur bari değil mi düzgünce? Aa yokum. Yokum diyor. <clears throat> Adamlar o golden sonra mallaştılar arkadaşlar. Ya <laughs> kral sen nasıl bir kralsın? <laughs> Arkadaşlar hemen gördüm orada adamın topu önüne alıp itmeye çalıştığını.
<laughs> Ne yapıyor bunlar? Bunlar hakikaten ne yapıyorlar lan?
Koşuyorunu atarak görüldüğü üzere yüz yirmi üç kahpe hızıyla. Kanka yok, adamlar belki iyi oynuyor da bize gelmez yani. Bak, al işte al. Böyle atayım ya illa. Bu kurtarsın diye bekledim. Lan! Hayır!
Adam bize attı Süleyman.
Hayır atamaz. Lan!
Attı lan, ne demek atamadı.
<laughs> Ya var ya. Bomboş kale top girmedi ya. Orada pis burun vuracağım ama sırt vurdum. Ayağın üstüyle yani. Pis burun vursam böyle olmazdı. Sen de. Oo, Fafenk. Bak adam salto malto hareketler yapıyor kanka. Adam prof.
Al.
Geç sen. Ah be var ya. Ben de atıyordum arkadaşlar. Yalan yok.
Adam ikinciyi attı yalnız.
Ay yetişemedim ya.
<laughs>
<clears throat> Acıma yetime.
Adam baksana abi dört kurtarış yapmış lan adam.
Arkadaş altı vuruşum var kaleye. Yani kaleyi bam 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 adam kurtarıyor arkadaş. Yalan yok. Kanka şimdi daha makarayı bırakalım. Şunlara yapıştıralım. Yoksa gıcık oldum ben bunlara. Bak son anda dokundum. Bunlar estetik oynuyorlar kanka. Öyle yavaş minik. Ha aynen böyle ulan.
Böyle mi?
Adam ne soktu be. <laughs> Vallahi füze gibi gönderdi topu.
<laughs>
Baksana onu. Siz dedi tek kale maç mı yapıyorsunuz dedi ya de. <laughs> Şimdi yapın diyor bak. Çakallar iyi oynuyor ama yeneceğiz kanka, rahat ol sen. Şimdi yeneriz yani inşallah. Kanka geç kaleye.
Ah.
Ya oğlum hayırdır, benim vurduğum topu kurtaracak gücün var mı lan senin? O yetenek var mı? Bak bak. <laughs> Kurtarıyor da yalnız ha. Pis burun attım bak dedim ya, pis burun vurmam lazım diye. Sen herhalde mesaj atıyorsun. <laughs> Öyle hissettim ben. Arada bir duruyorsun.
<laughs> Abi çaktırma ya.
Arada bir durduğuna göre ince işler dönüyor iyi orada.
Bak gelmiyorlar o topa gelmiyorlar ya.
Sende. Bak görüyor musun arkadaşlar? Adam bir kişi eksik. Ulan ne güzel uçtu adam o kaleden o kaleye.
Kim lan?
Hadi be.
Süleyman ya abi ya.
<clears throat> Kanka adam vuracak diye atladım ben de. Vuramadı. Bak görüyor musun? Vuracaktı, vuramadı. İkimiz de boşa gittik.
Uf. O zaman ne yapıyoruz?
Kanka senin de bir gol atman lazım. Onu da atınca tamamdır. Tamamlanıyoruz. Oha for. Bak görüyor musun çakal nereden geliyor? Bak gole bak. Yolladım. Bitir onu.
Abi yolladın da çok sert geldi top ya.
Al. Hadi bir daha.
Hadi abi gelsene, neredesin Süleyman?
Allah be. Ah be kanka, roketin yoktu.
Neredesin abi? Çok uzaktasın. Çok uzaktasın. Çok uzakta. Abi roketi siktir et gel amına koyayım ya.
<laughs> Arkadaşlar pis yenildik, yalan yok. Ama güzel oyundu.
iki sıfırdan üç iki şey dört üç kaydılar bize ya.
Aa, <laughs> üç gol atmışım daha ne yapayım kardeşim ya. yedi atışım var. dört kurtarışı var adamın. Bizde kurtarış yok.
Adam dört atış yapmış, dördünü de sokmuş.
Vallahi adam hatasız kul olmaz diyorlar. Adam hatasız oynadı. Evet. R L C yirmi yedi Malabu. Bunlar Türk Malabu.
Mala, mala vurmu?
Malabu. Al oğlum. Pas attım Malabu'ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben öyle boş kaleye atmam. Adam atarım. Al kardeş sen bize at.
Evet. Pas verdi.
Bir adam eksik galiba. Kanka sen oyna, ben defanstayım hadi.
Öyle mi diyorsun?
He, iki bir olmasın şimdi, ayıp olur. Zaten vuramıyor sen oradayken.
Aa, adam <laughs> gökyüzüne indi.
Aha adam ayrıldı la.
Geliyor kanka. Bırak bana, bırak. Bırakma.
<laughs> Ya var ya. <laughs> Tam iyice oldu adam. Adam beni de bakkala gönderdi. Ben de adama vurdum. Hadi lan dedim oradan. Ha başladık. Şimdi başlayalım.
Ha, geldi mi?
Hmm. Ben at- atamaz diye düşündüm. Adam attı. Ya bir de oynayamıyorum kanka öyle olunca.
Ya ben de oynamadım ki. Oynay oynamadım ki kanka ben de. Adam e, Mokoko yapacak gibime geliyor sanki.
Yok yok, rahat ol, ben buradayım. Al sen de. Şimdi bitireceğiz bu gergedanların işini. Takashi'lerin.
Hayırdır oğlum? Koşu yoluna giden top. Koşu yoluna giden roketer.
İki kişiyle mücadele ediyorum arkadaşlar.
<clears throat>
Görüyorsunuz orada. İki kişiyle mücadele. İkisini de ittiriyorum topa doğru. <laughs>
Ali kendine bir paha pişmesi lazım. Ve roket pas asist yapmışsın kanka.
E abi öyle ya.
<laughs> Hayırdır, nasıl oldu o ya?
Ne yapmışım?
<laughs> Asist.
E oğlum yaptım ya. Tamam abi. Süleyman kalede misin?
Ha, yok yok değilim.
Geç o zaman, al topu.
Al sen de. Helal gole bak.
Oha. Aha. Aha.
Adam A F K kaldı yine ya.
<laughs>
Acıma kanka. <laughs> A F K kaldı, acıma. Bu sefer biz de acımayacağız.
Acıma yetime koyacağız.
<laughs> Roma kırma bıramako. <laughs>
<laughs> Çok soktun, çek.
Aa, aynen. Sen de bastır. Adam o da telefonla mesaj yazıyormuş. Ha geldi Malibu. Kanka sen de. Vurdum onu. Lan başım döndü. Nereye baktığımı bile bilmiyorum. Hadi canım, benim üstüme ne güzel atladı bu Rocketer ya. Bu, bu lavuk iyi oynuyor. R L C midir nedir?
Al kanka.
Hayırdır oğlum?
Evet.
Siz kimle oynuyorsunuz kardeş?
Kaçta onu artık çıkartamaz oğlum ya.
Kanka bana böyle önüme gelirse bam gönderirim yani. <clears throat> Öyle de bir de köşeye atarım yani. Hani böyle son köşeye.
Ya tamam amına koyayım.
<laughs> Adam yani böyle ıkınır ama ya. Nerede? Biz buradayız kardeş. Hadi be, boş geçtim.
Lan oğlum ya.
Şu adam engelledim kanka, durum sende. Kritik. Roketim yok.
Ulan.
Aa vuramadı kertenkele. Bak şu güzel oynuyor, tamam mı? Bir iki bir şey lan bir şeyler yapıyor diyecektim. Adam harbiden
Süleyman yine e, bırak bana.
sana bıraktım kanka. Bak taktik bunlar hep. Ah be. Lan bala bak.
Lan.
Hep benim olacak. <laughs> Hep bana mı?
<laughs> Yani kabul ediyorsun, tamam tamam.
Adamı kanka bir tane bal olur da hani bu bal mesela nedir? Bana çarptı gitti top. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Yumuşatsaydım topu.
Yumuşatayım dedim ben de zaten. Hamışattım da olmadı.
Malibu.
Malibu'da bir şey yok kanka. O bir adam tehlikeli. Sen gönder bana, ben bitireyim işlerini.
Gol mü?
Ali'den bir ses yükselmesi, evet. Gönderdim kanki. Sen de rahat ol.
Gönderdim, roketim yok.
Gerek de yok zaten. Al. Arkadaşlar bu benim de yoktu.
Aslında roketim yok, ayarlayamıyorum.
O yüzden o kadar gönderebildim.
Sana bıraktım. Adam çıktı tekiz. Gönderdim içe. Vallahi harika pas. Bitir onu. Roketi yok.
Roketim yok.
Arkadaşlar kaderin penası mı bu?
Oğlum hadi lan.
Sen de.
Oğlum neler yapıyorum Süleyman roketsiz. Gelsene buraya. <laughs> Köt.
Kanka bırak. Ya lanet olsun.
Bırak.
Vallahi bıraktım elimdeki. <laughs> Zaten bırakacağım. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Roket alamadım, böyle bir kaldım garip garip. Bunlara acıma yok. Susuz götüreceğiz.
Al.
Hadi be, şansına sokayım ya. Bu kadar da bal olunmaz. Allah Allah Allah. Gol mü lan? Lan oğlum var ya.
Ya, oo, oğlum Süleyman zıplamasaydım var ya burun buruna çarpışıyorduk ha.
Kanka çok güzel gönderdim topu kaleye, oradan da girmedi. Ha, havada kapıştık. Çok pis bir oyun oluyor beyler.
Süleyman neredesin?
Ya buradayım da. Ha! <laughs> Çok pis oyun dönüyor beyler. Çok pis. Lan hayır. Ha! Ne oluyor lan? Kanka bıraksana ya. Evet, Ali'den mükemmel bir gol son saniye.
Baksana olaya bak oğlum. Ya orada nasıl bir karambol oldu lan? Bak. Bak bak bak.
Vay arkadaş ya, adamlar iyi oynadı da. Şimdi yenmemiz lazım kanka, biliyorsun, bastır.
Al. Sen de. Ya, roket alarak vurma ya.
Ah, istediğim gibi olmadı kanka ya.
Hadi.
Vur la.
Abi çok hızlı geldi top.
Neyse. Güzel ama bunları biz yeneriz kanka. Hadi bastırıyorum. Senden de bir gol bekledim mi? Tamamdır. Al kanka, bitir işlerini. Bak roketin de var falan filan.
Al.
Kanka al değil, aldı.
Aha.
Lan hayır, gidiyorum. Ah be. Roketim yok. Adam da vuramadı diyecektim. Ah. Şöyle göndereceğim valla. Hadi be.
Eyvahlar olsun.
Roket yok ki, sıfırım. Teksin, teksin, teksin.
Süleyman gel buraya. Süleyman korkuyorum.
Korkma, ben burada değilim. <laughs> Sen de. Malibu vuramıyor zaten kanka.
Oğlum roket istiyorum ya.
Lan bu lavuk iyi oynuyor. Al roket burada var.
Bırak bana. Bıraksana.
Kanka neredesin? Geliyor musun diyecektim. Yok gelmiyormuşsun. Al bakayım.
Gol. Gol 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 gol.
Gol mü? Daha neler?
Anasını ya.
Dur lan daha neler? Arkadaşlar adamlar ıkınıyor görüldüğü üzere. Hadi be boşa geçtim.
Ya Süleyman ya.
Sen de. Sen de kurtarırsın dur.
Değil.
Sen de dur. Hadi be bakkala gönderdi lavuk beni. Arkadaşlar ya oyun güzel oyundu ama iki eldir yeniliyoruz ya son anda.
Aa! Abi.
<clears throat> Şurada artık roketim de yok. Dönmemişim de doğru düzgün zaten. Bu maç da böyle bitti arkadaşlar. Sonraki maçta görüşürüz.